Merhaba arkadaşlar. L T O Titanat bataryalarım geldi. E, stoklarımız da var. Size göstermek için birkaç tane pilimi çıkarttım. E, videosunu çekiyorum. Çekeyim dedim. Almak isteyen arkadaşlar özelden yazabilir. Açıklama kısmına yazacağım iletişim adreslerine. Gördüğünüz gibi iki nokta üç volt kırk amper altı C standartları vardır deşarjda. on C'ye kadar alabilirsiniz ama altı C'ye alırsanız standartlarında sağlıklı olur. Ee, en az kırk yıl ömrü vardır bu pillerin. Bazı arkadaşlar getiremezsin, gelmez, olmaz, bunlar yasaklı ürün diyorlar. Bu ürünler yasaklı ürünler değil. Gerekli izin belgelerini ve gümrük masraflarını verdikten sonra her pil, batarya gelir arkadaşlar. Bunu bilin. Bu tanıtım videosu olacak. Bunun içinde e, bunları birleştirip beş S'lik bir akü yapacağım. Onun da videosunu çekip sizlere atacağım arkadaşlar. Yani almak isteyenler açıklama kısmına bırakacağım iletişim bilgilerini. Oradan iletişime geçip yardımcı olurum. Stoklarımız da şu an için sınırlıdır. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoda beğeni atarsanız sevinirim. Videolarda paylaşırsanız daha iyi olur. Herkes görür, bilgilenir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Detaylı bilgileri de vereceğim. Gramajını, ebatlarını, performansını anlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar diğer bir dahaki videoda.